Yani bu kimyasal silah kullandığı zaman, o zaman da Amerika Suriye'ye Esed'e karşı bir operasyon yapacaktı. O dönemde de çok konuşuldu. Yani havadan operasyon, kara operasyonu, strateji ne olacak filan diye çok konuşuldu ama biz gündem içerisinde bunları konuştuk. Sonra gündemimizden çıktı. Amerika operasyon filan yapmadı.
Çünkü Amerika'nın gündeminden çıktı. Yani en büyük sebebi de oldu aslında.
Evet.
Topu kongreye atmak istedi Obama.
Evet.
Ama kongreden çıkmayacağını aslında biliyordu.
Peki burada da aynı top çevrilebilir mi?
Çevrilebilir. Pekala çevrilebilir. Fakat diğerinden çok daha farklı bir durum var. Şu an bir uluslararası şey oluştu, zemin oluştu. Bir fikir birliği oluştu IŞİD'e karşı. Özellikle bu işte Yezidilerin durumu, Musul'daki Hristiyanlara karşı yapılan şeyler, katliamlar, saldırılar. Daha sonrasında da işte bu Kürtlerle şeyin çatışması, IŞİD çatışması meselesi, Batı'nın bir şekilde müdahale etmesi gerektiği fikrini bence kamuoyuna yerleştirdi. Yani orada Suriye'de şimdiye kadar 200 binin üstünde insan hayatını kaybetti. O bu kadar kamuoyu oluşturmamıştı. Veya Irak'taki bugüne kadar yaşananlar o kadar büyük bir kamuoyu oluşturmamıştı ama dediğim bu üç gruba yönelik operasyonlar, IŞİD katliamları vesaire bir uluslararası kamuoyu oluşturdu ve uluslararası kamuoyunun bundan sonra o kimyasal silah kullanımından farklı olarak bir adım atmasına sebep olacak. Bu hava saldırıları örneğin elimizde somut bir şey. Ama ne kadar olacak, kapsamı ne kadar olacak? Bunu onlar karar verecek, bilmiyoruz.
Peki bizim buradaki yani tampon bölge önerisinde ısrar ediyor Türkiye. Rehinelerimiz varken tampon bölge konusu vardı. Yine ısrar ediyor ve makul bir öneri aslında. Burada yine ısrar edecek gibi gözüküyor. Ama diğer taraftan da Murat Karayılan tampon bölge oluşursa çözüm süreci biter gibi bir tehdit gönderdi. Öyle görünüyor ki çözüm sürecini de etkileyecek bir pozisyon içerisine düşer miyiz? Ne olur?
Şimdi bizim önceliğimiz sınır güvenliğimiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim milli çıkarlarımız söz konusu.
Evet.
Belki şimdi enteresandır. Biz hep tartışıyoruz böyle Irak tartışıyoruz, Suriye vesaire tartışıyoruz. Bir ülke.
Bir yanda mesela benim algılayamadığım şey de var tabii. Yani PKK şimdi IŞİD'e karşı daha eli kanlı bir örgüt. IŞİD'e karşı, PKK da burada öyleydi ama IŞİD gibi kanlı bir terör örgütüne karşı mücadele edince ya da öyle bir algı yaratılınca PKK da burada legalize olacak gibi.
Hı hı. Ya
Yani kahramanlaştırılacak filan yani çok.
yani bu algıyı oluşturmaya çalışıyorlar ama yani İki terörist örgüt arasında seçim yapmak zorunda değiliz biz. Yani bizim dediğim gibi kendi önceliklerimiz var. Türkiye olarak kendi önceliklerimiz var. Savunmak durumda olduğumuz bir sınırımız var. Hayatlarını, sağlıklarını, selametlerini korumak zorunda olduğumuz bir şeyimiz var. 75 milyonumuz var. Türkiye burada kendi önceliklerini kuracak. Şimdi ilginç olan da bu. Onu söylemeye çalışıyorum. Biz herkes konuşuyoruz. Irak, Suriye konuşuyoruz. Amerika ne der, işte Suriye ne der, işte Kara Yılan açıklama yapmış. Türkiye'nin de bir önceliği var. Yani Türkiye milli çıkarlarına göre duracak, düşünecek ve karar verecek. Yani o tampon bölge meselesi bizim uzun süredir dillendirdiğimiz bir konu. Özellikle kimyasal silahtan sonraki dönemde fazlasıyla dillendirmeye başladık. Daha önce de hayata geçirilmesi lazımdı. Fakat şöyle bir gerçeklik var. Tampon bölge dediğimiz konu sadece Türkiye'nin inisiyatifiyle hayata geçirilebilecek bir husus değil. Burada uluslararası bir konsorsiyumun birlikte hareket etmesi gerekiyor. Bir işte diyelim 10 kilometrelik tampon bölge oluşturdum. Burası tampon bölge diyerek oluşacak bir yapı da değil. Yani buna işte bir takım kara unsurlarıyla destek verilmesi lazım. Bunların havadan gelecek saldırılara karşı korunması lazım. Bu da aslında büyük oranda bir no-fly zone'u, uçuşa yasak bölgeyi de içeriyor. Şimdi onu da tek başına Türkiye yapamayacak. Bir uluslararası konsorsiyum gerekiyor ve bunun olması için de Birleşmiş Milletler kararı gerekiyor. Birleşmiş Milletler kararının hayata geçirilebilmesi için, daha doğrusu alınabilmesi için Rusya'nın, Çin'in vetosunun ortadan kaldırılması gerekiyor. Bugüne kadar gerçekleşmemesinin en büyük sebebi bir veto, iki de Amerika'nın bu konuda çok istekli olmamasıydı. Amerika'nın isteğinde ufak tefek değişiklikler var bu son zamanlarda. Yani özellikle bu Sincar'da işte Yezidilere vesaire karşı yapılan katliamlar vesaire sonunda bir tampon bölge oluşsa acaba iyi olur mu diye düşünmeye başladılar. Fakat bu ciddi bir taşı eli taşın altına koyma gerektiriyor. Amerika'nın ona çok hazır olduğunu ben düşünmüyorum.
Peki Türkiye karar değiştirir mi? Koalisyon ülke olma konusunda ya da bugüne kadar işte insani yardım dedi.
Hı hı.
Tampon bölge olabilir, başka şeyler sağlayabiliriz ama askeri yardım hayır demişti. Burada bir değişiklik olur mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Şimdi siz mesela başka hassasiyetler de var. Tek hassasiyetiniz rehine değildi diyorsunuz ama
Biz o hassasiyetlerimizi devam ettirmeliyiz. Ettireceğiz de. Yani bizim başka bir şansımız yok.
Çünkü Türkiye'de bir de şu algı var ya, birkaç gündür mesela rehineler geldiğinden bu yana tamam rehine hassasiyetin bitti. Yani Türkiye'nin kendi içerisindeki Muhaliflerden.
Hı hı.
O zaman madem IŞİD'i desteklemiyorsan hadi IŞİD'e karşı savaş.
Şimdi bizim <laughs> şunu açık bir şekilde söyleyeyim. Türkiye'nin kendisini IŞİD konusunda açıklama ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum ben. Yani bizim pozisyonumuz IŞİD'e karşı net. Net. Yani belki en basit olarak şunu söyleyebilirim. Türkiye'nin bölgede oluşturmaya çalıştığı, bölgeye bakınca gördüğü, görmek istediği yapıyla IŞİD'in ortaya koymaya çalıştığı yapı birbirinin zıttı. Tamamen antitez. Yani Türkiye'nin bölgesel vizyonunun antitezi IŞİD. Şimdi bu bir. İkincisi, IŞİD dediğimiz yapı bizim bölgedeki müttefiklerimizle savaşıyor. Yani Suriye'ye bakın, kimle savaşıyor? Esad rejimiyle mi savaşıyor? Esad rejiminden daha çok Türkiye'nin de desteklediği Suriye muhalefetiyle savaşıyor. Bakın daha az önce Ahrar Şam'dan konuştuk. Yani onlara verdiği zararın onda birini Suriye rejimine vermemiş. Irak'a bakıyoruz, Kürtlerle savaşıyor. Yine Türkiye'nin müttefiki, Kuzey Irak'tan bahsediyoruz. Türkmenlere zarar veriyor benzer şekilde. Yine Türkiye'nin müttefiki. Bizim müttefiklerimizle savaşan bir yapı. Şimdi böyle bir mücadelede Türkiye'nin safı bence olabildiğince net. Bunun üzerine farklı senaryolar yazmak isteyenler kendi operasyonlarını çekmeye çalışıyorlar. Bunun dışında Türkiye'nin kendi pozisyonunu açıklama tarzı bir ihtiyaç içerisinde olduğunu ben düşünmüyorum. Hassasiyetlerimiz devam ediyor. Rehine meselesi halloldu Allah'a şükür ama diğer hassasiyetlerimiz devam ediyor.
O halde yani herhangi bir karar değişikliğine gitmez Türkiye.
Yani şeyler, nüanslar olur. Muhtemelen nüanslar olur bu rehine sonrasındaki dönemde. Fakat şunu şey yapmamak lazım. Yani bir uluslararası konsorsiyum var. Ya bunun içerisindesin ya dışındasın. Veya bunun içerisindeysen IŞİD'le savaşıyorsun, mücadele ediyorsun. Değilsen mücadele etmiyorsun tarzı bir yaklaşım doğru bir yaklaşım değil. Yani bu kategoriye, bu kategorizasyona Türkiye'yi sokamazlar. Türkiye çünkü bu noktada kendi öncelikleriyle, kendi gündemleriyle ve kendi usulüyle IŞİD'le mücadele ediyor. Bu uluslararası konsorsiyum dediğimiz neyin ne olduğunun daha belli olmadığı bir konsorsiyuma girmesine Türkiye'nin işte zorlanması bence çok doğru değil. Ama bu uluslararası konsorsiyum çok net bir şekilde şeylerine yol haritasını çizip şunları şunları şu vadede ulaşacağım, şunlar şu katkıyı verecek, ben işte şu kadar silah göndereceğim, ben Irak'ta şöyle yapacağım, ben Suriye'de böyle yapacağım diye açık bir şekilde masanın üstüne koyulursa Türkiye'nin bunları değerlendirip kendi hassasiyetleri çerçevesinde ben destekleyeceğini düşünüyorum. Yani Türkiye o işbirliğine kapıyı açık tutuyor ama o işbirliğinin kapsamını kendi çıkarları, milli çıkarları çerçevesinde değerlendiriyor.